Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size iki tane duyuru yapacağım. Videom kısa olacak. Birinci duyurum arkadaşlar. YouTube'da bir video serisi başlatıyorum. Bu benim için de güzel olacak. Siz de tabii hani takip ederseniz güzel bir video serisi olacak. Bu videonun arkasından da hemen o videoyu yükleyeceğim zaten. Video serisinin amacı bu şu arkadaşlar. Ben haftalık karakterimde yaptığım değişiklikleri, artı basma olsun, işte ne bileyim roster level olsun, yani herhangi bir gelişmeyi raporlayacak bir video serisi başlatacağım. Bunu da pazardan pazara yükleyeceğim arkadaşlar, aklınızda olsun. Bence güzel bir video serisi olacak. Umarım sizin de hoşunuza gider. Bunun duyurusunu yapayım dedim. İkinci bir duyurum ise arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir ay içerisinde veya Mayıs'ın sonu diyorlar ama hani Mayıs'ın ya Nisan'da bile gelecek dedikleri patchleri getirmediler. Yani mesela geçen hafta Lance Master'ın gelmesi gerekirken haftaya Lance Master geliyor. Yani patchlerde sanki biraz aksaklık olacak gibi gözüküyor. O yüzden Valtan patch'i ne zaman gelir bilmiyorum. Benim hedefim şu anda Valtan patch'ine kadar 1415 gear score olmaya çalışmak. Şu anda 1401'im. O yüzden ben kendime bir challenge başlattım. Bunu size de öneriyorum. İstiyorsanız yapabilirsiniz. Çok zevkli olacak bence. Dayana kadar dayanabiliriz bilmiyorum ama. Challenge'ım da şu. Valtan Raid'i gelesine kadar arkadaşlar ben elimdeki bütün T3 malzemelerini stoklamaya karar verdim. Yani Valtan gelesine kadar artı basmayacağım. Malzemeleri de satmayacağım. Full stoktayım. Gold olarak, malzeme olarak her şeyde stoktayım. Haftalık zaten pazardan pazara yükleyeceğim için videoyu gelişimi oradan takip edebilirsiniz. Yani görürsünüz ne kadar biriktirdiğimi, challenge yaptığımı. Orada raporlamasında da çünkü işte hani bu hafta bu kadar malzeme birikmiş tarzı şeyler de yazacağım, yapacağım. Onları biraz da böyle güzel editlemeye çalışacağım elimden geldiğince. Bir de diğer bir duyuru ise arkadaşlar, onu da unutmadan söyleyeyim. Ben geçen hafta Valtan diyorum. Argos Raid'inin Phase 1, Phase 2 ve Phase 3 videosunu atacağımı söyledim. Ama benim internetimdeki aksaklıklardan dolayı ben o gün o videoyu çekemedim. O yüzden bu hafta o videoyu atamayacağım. Sizden çok özür dilerim. O videoyu bu hafta atacaktım normalde. Ama haftaya o video kesinlikle elinizde direkt. Hatta Perşembe günü resetten sonra o videoyu direkt yükleyeceğim. Valtan'ı kesip editleyeceğim. Sırf onunla uğraşacağım Perşembe günü. Dediğim gibi ya, duyurularım bunlar. 3 tane duyurum var toplamda. Birincisi kendime bir challenge başlatıyorum. Valtan Raid'i gelesine kadar, Legion Raid gelesine kadar 1415 gear score olmak için artı basmayacağım. Bütün malzemeleri stoklayacağım. Valtan'ın geldiği perşembe günkü resette bütün itemlerimi basmaya çalışacağım. Aklınızda olsun. İkinci bir duyurum ise haftalık günlük gibi demeyelim de hani günlük yazmak gibi olacak ama bu bizimki haftalık yazmak gibi olacak. Haftalık karakterimde ne kadar gelişim gösterdiğime dair bir raporlama video serisi başlatacağım. Haberiniz olsun. Üçüncüsü ise arkadaşlar Argos Raid'inin haftaya size videosunu çekeceğim. Öyle mi? Küçük teknik aksaklıklar olduğu için bu hafta çekemedim. Sizden çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Yapacağım duyurular bu kadardı. Yeni videomda yükleyeceğim. Hemen bu videonun arkasından da raporlama videoma başlıyorum. O videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler.